Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomun konusu Fiat araçlarda follow özelliğini göstereceğim size. Atıyorum geldiniz, aracınızı park ettiniz ve evinize yürüyeceksiniz. Biraz karanlık ortam. Aracın ışıklarını nasıl yakacağınızı göstereceğim size. Atıyorum geldiniz, park ettiniz ve istop ettiniz. Ardından e, far kolunu bir kere kendinize doğru çektiğinizde farlar yanacaktır. İlk çekişinizde gördüğünüz üzere otuz saniye. otuz saniye sonra bu far kendiliğinden sönecektir böyle. Çektiğinizde altmış, doksan, yüz yirmi, iki yüz on saniyeye kadar çıkıyor bu. Şöyle bir bekleyelim. Bakın, gördüğünüz üzere kendiliğinden söndü. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.